O kadar fazla meselem var ki sabah namazına kalkamıyor. Haftada bir gün sabah namazına kalkıyor. Sağına dönüyor, namazı bitiriyor, duasını yapıyor. Sağ tarafındaki meleğe dönüyor ve şöyle diyor. Yaz bunu. Bak, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi namaz kılmıyor. Pazar günü sabahleyin uyumaya devam edecek ya. O gün sabah namazına kalkıyor. Ve sağ tarafına gururla dönüyor ve şöyle diyor. Yaz bunu, kaçırma. Kaçırma diyor. Oğlum melek bu ya. Melek bu, kaçırmaz, merak etme. Ama kibirleniyor. Yaptığı haftada bir gün namaza kalkıyor. 6 günün azabı var. Namazı kazaya bırakma azabı var. Üstüne güneş doğmuş. Ama adam gururlanıyor. Pazar günü Müslümanı bu. Pazar günü. Bir de bazı Müslümanlar var. Cumartesi pazar tatil hocam diyor. O günler namaz kılmıyorum. Kaza kılıyorum diyor. Bana yazmış. Müslüman kardeşim ya. Allah bu insanları kurtarsın. İlimden uzak, kitap okumamış, sohbete gitmemiş. Rast gelmiş bize, güvenmiş, sual soruyor. Hocam, cumartesi pazar tatil olduğu için sabah namazına kalkmasam da 11'de 12'de güneş üstüme doğduğu zaman kılsam günah yazar mı? Ben de cevap yazdım. Kardeşim, cumartesi pazar hiç yemek yemezsen günah yazmaz. Mümkün mü böyle bir şey? 2 gün boyunca sıfır. Ne yiyeceksin ne içeceksin. Sıfır. Bunu yapabilirsen dedim günah yazmaz. Ama adamdan bir cevap gelmedi. Korktum. Ya dedim acaba hakikaten bunu ciddiye mi alacak? Mesaj yolladım kardeşim. İroni yaptığımı anladın değil mi? Mesaj yolladım. Cevap geldi. Hocam ironi ne demek? Anlamamış. Adam bak, eğer bir daha şüphelenip, demek ki Allah Teala kalbime bir tereddüt verdi. Şüphelenip adama bir daha mesaj yollamasam adam diyecek ki günah değil. Demek ki yani 2 gün boyunca aç kalırsam, cumartesi pazar namaz kılmasam da günah değil. Bunu anlıyor adam. İroni ne demek hocam deyince ben anladım ki yanlış bir yola girdik. Kardeş dedim bak, kinaye demektir. Atamız Osmanlı buna kinaye derdi. Yani lafı tersten anlatmak. Verdiğin örnek o kadar saçma, saçma bir örnek ki. Cumartesi pazar tatil, Müslümana tatil var mı? Müslüman cuma günü tatil günüdür ama namazlarını daha fazla kılar. Nafileyi daha fazla yapar çünkü tatil günü. Sense diyorsun ki benim cumartesi pazarım tatil, namazı kılmayayım. Kalkınca kılarım, günah olmaz. Olmaz kardeşim dedim. Tamam hocam diyor, şimdi anladım. İnşallah anlamıştır, inşallah düzeltmiştir fetvayı. Ha derse ki sağda solda bak Kerem Hoca'dan ben fetva aldım, cumartesi pazar serbest kardeşim. Yandık kardeşler. Aman, aman dikkat edin.